Ameliyat öncesi e, bel ağrıları çekiyordum. Bu dik durmamı engelliyordu. Bir de geri geri giderek düşme olayları meydana gelmişti. O düşme olaylarının birinde neticesinde de duvara çarpmam dolayısıyla e, omurgada kırık meydana gelmiş ve ağrılarım vardı. Doktor bey bunları e, tomografiyle tespit etti. O tomografi tespitinden sonra da bu şekilde bir ameliyata karar vermemizi istedi. Ya açık ameliyat veyahut da kapalı ameliyat. Kapalı ameliyatın daha konforlu olacağını söylediğinde kapalı olmasına karar verdik. E, ameliyat dün gerçekleştirildi. Bugün e, kendim yürüyebildim. E, hatta yani tuvalete kadar da yürüyebildim. Otururken gayet şey, yalnız arkada halen daha direnlerim olduğu için yatma şeklinde pozisyona geçemiyorum. Otururken ve ayakta rahatım. Kızımın bir arkadaşı da aynı ameliyatı Hayati Bey'de olmuş. Onlar bu şekilde konuşunca onun tavsiyesine uyup biz de teşhis için, e, muayene için geldik. Muayeneden sonra da bizi yaptığı e, slide gösterisiyle e, ikna etti ve bu şekilde biz de e, bu şekilde ameliyat olmaya karar verdik. Vallahi biz o işten zaten korkuyorduk ve bu ameliyat şeyini de bayağı geciktirdik çünkü o hadiseler çok daha önce olmaya başlamıştı. Bu işte salgın nedeniyle biraz bu işi geciktirdik. Ondan sonra da artık yani çaresiz kaldık diyelim ve geldik ama emniyet tedbirlerini görünce de biraz daha mutmain olduk. Dolayısıyla da ameliyatın yapılmasına karar verdik. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Gayet güzel bir başarılı ameliyat yaptı inşallah. Biz de dostlarımıza, arkadaşlarımıza bu şekilde olan şeyleri tavsiye etmeye gayret edeceğiz.